Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir oyunda karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir oyunla karşılaştık. Arkadaşlar böyle duvar atıyoruz arkadaşlar. Böyle bakın bu du- duvar değil merdiven atıyoruz. Bu merdivenler bize para kazandırıyor. Hem de bu merdivenler atarak bu haritanın şuranın en sonuna kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım neler olacak. Hemen videomuza geçelim. Hemen şöyle duvar atalım şuralara artık arkadaşlar. Bayağı at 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 at. Şöyle bir çarkımızı da hemen çevirelim. Ne gel? Pit geldi. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz bakın. Bu arada ilerleyince de herhalde para kazanıyoruz. Şöyle koy abicim bir tane daha. Bakın arkadaşlar çok güzel ses çıkıyor. Rahatlatıcı ses gibi. Hemen şöyle bir tane pet açalım. Oo arkadaşlar çok güzel pet geldi. Hemen takalım abi bunu. Tak hemen tak. Taktım hemen bunu. Ne oluyor? Bu daha çok mu para kazandırıyor? Anlamadım valla. Daha çok para kazandırmıyor. Bilmiyorum. Ne işe yarıyor valla bilmiyorum hiç. Şöyle bir şey koy hemen bir tane daha arkadaşlar. Koyalım bir sürü. Bize zaten bir sürü kazandırıyor zaten. Baya bir karımız olacak artık. Hemen bir tane daha merdiven at abim. Bakın arkadaşlar çok güzel ses çıkıyor. Bakın dinleyin. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar bak. Sese bak sese. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane daha pet açsak mı? Aa, hızla yapabiliyormuşuz ama hızla yapalım. Oha bak. Koşa bak arkadaşlar. Şöyle biraz koşalım. Spor. Hadi spor yap biraz. Tamam biraz yaptık arkadaşlar. Şöyle koy abi bir tane daha. Of iki tane daha merdiven attık. Çok güzel ses çıkıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu anki hedefimiz arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şuradaki en sonuncu yere kadar ulaşmak. Hemen arkadaşlar. Bu ne oğlum, tekne var lan. Tekneyi bilelim. Evet arkadaşlar şöyle bir tane daha böyle merdiven şey yapalım. Koy abi koy. Oo, bak arkadaşlar hadi ulaşacağız buraya da. Petler ne işe yarıyor bu arada hiçbir fikrim yok. Hemen aç. Oo yine aynı pet çıktı. Güzel güzel, sıkıntı değil. Bir tane uf bir tane daha. Şunu da aç. Aç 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 aç. Oo tamam güzel, bu da güzel arkadaşlar. Çok güzel pet çıktı. Enilerini taktı. Tamam enileri buymuş. Artık üç dolar alıyoruz oha. Arkadaşlar şöyle merdivenlerimizi taktık. Çok güzel. Max şu an arkadaşlar kaç? iki üç merdiven. Aman al abim. üç merdivenimizi merdivenimizi dizdik. Ama arkadaşlar uf. Pet'e bak. Bu pet arkadaşlar sizin için. Sizin için. Tamam arkadaşlar güzel pet çıkarttınız bize. Hemen şöyle tak abi en iyilerini. Tak tak arkadaşlar hadi. Hadi abi güzel ya. Güzel ver ya. üç üç ne abi? Ne ya? Bunlar ne zannetti arkadaşlar bize? AsilXplay bize her şeyin daha çoğu lazım yani, anladınız mı? Of hemen şöyle max'ı taktım. on tane arkadaşlar merdiven dizdi. Hadi arkadaşlar sona çok yaklaştık hadi. Sonra arkadaşlar yaklaşacağız. Geçeceğiz bakalım geçince ne oluyor ben de hiç bilmiyorum. Daha iyi yerlere geliyoruz herhalde. Hemen şöyle şu üç tane merdivenimize dizdik. Sese bak. Çok güzel.
Ses çok güzel bu arada. Günlük hediye olarak bir tane merdiven verdi. Sağ ol abicim. Bir tane merdiven. Şöyle alalım. Bir tane çark çevirme geldi. Arkadaşlar sizin için basıyorum. Basamadım. Bastım sizin için. Bakalım ne geliyor. Be. Pet çok yakında arkadaşlar ya. altı tane merdiven, altı tane. Aa, diğer yere geçtik. Oha arkadaşlar, diğer yere geçtik. Tamam, çok güzel. Hız bizim için neden önemli bu arada anlamadım. Koy bir tane merdiven. İki yerimiz. Bu arada para nasıl yükseltiliyor ya? Fikri olan var mı? Hızla mı yükseltiliyor yoksa? Ha? Ne diyoruz arkadaşlar? Tamam hadi hadi. Kassın orada. Şöyle al abi şunları. Bu arada iki dakika sonra baya bir güzel petimiz geliyor. Oo, ikinci güne geldiğimizde beş tane spins veriyor. Eğer arkadaşlar bu videoya like gelirse, abone gelirse çok. Yani severseniz yani bu videoyu devamlı da çekeriz. beş tane çarkı çeviririz arkadaşlar sizin için. Bu arada burada para kasarken biz burada merdivenimizi çekelim şöyle. Daha çok para kazanalım. Max şu an zaten arkadaşlar bir tane merdiven koyabiliyoruz. O yüzden max yapmamıza bence gerek yok. Arasında zaten para farkında oynamıyor. Şöyle hemen biz o para kasana kadar bize bir koşu yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir, bir önceki yerde arkadaşlar normalde bir şey verirken, bir hızlanma gücü verirken burada iki tane veriyor. Çünkü ikinci yere geçtiğimiz için herhalde. Bence öyle. Bu arada hız biraz daha hızlanmaya başladık. Uf, burada daha uzun ve mer buranın da devamı var. Arkadaşlar oha ya, buranın da devamı olmasın abicim ya. Allah pardon. Ee, şöyle kalsın. Koş koş koş. Biraz koştuk. Sadece biraz yeter bize. Koy abi bir tane daha merdiven. Uf tamam koyduk. Çok hızın ne önemi var onu çok merak ediyorum. Onu aşırı merak ediyorum. Koy abim bir tane. Koy. Bu da takipçilerimiz için olsun. iki yüz kişiye ulaştık arkadaşlar. iki yüz abone olduk. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Beni iki yüz abone yaptınız. Daha yüksek yerlere. İnşallah. Bu arada petim bence çok önemli var. Petlerim nerede? Petlerim yok. Petler? Abi petlerim yok. Arkadaşlar petlerimiz nerede? Taktık, petler yanımızda yok. Oha bu ne? Oyun bak. Abi petlerim nerede? Benim petlerim verin bana. Petlerim petlerim. Petlerim. Oha. Sizin için. Tamam güzel. Yine de arkadaşlar buraya göre güzel. Taktık mı? Of altı geliyor. Ne diyor oğlum? Koy abi. Betonları da koyduk. Beton diyorum, merdiven. Sese bak. Çok güzel var ya. Bağımlısı olacağım bir ses. Vallahi billahi. Koy abi bir tane daha. Çık. Koydu onu da. Paramız daha çok artıyor. Bu arada hızın ne, yaşa, yara, ne işe yaradığını bilen varsa yorumlara yazabilir. Bu arada bu da sizin için. Hadi. Oo, kaç? beş tane. Ver beş tane. Ver arkadaşlar iki dakika olmadı mı hala? Oy arkadaşlar.
Çok güzel bir pet geldi. Sahibi bir takacağım. Çık. Sahibi bir gel. Kaç kaç? Oğlum kazanıyoruz oha. Arkadaşlar. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum oğlum. altı tane blok geldi. Arkadaşlar oha. Ben şaşırayım mı ne yapayım artık bilmiyorum. Ben bana bir şey demeyin artık. Abi oha. Oha. Ben bir şey demiyorum. Arkadaşlar diğer yere geliyoruz. Oha. Oha. Ben böyle bir şey görmedim. Çok bayağı iyi para kazanıyoruz. Hadi on altı gelir mi? Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir tane daha merdiven alalım. Gelsin oraya. Bu neymiş bu arada? Çok merak ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynısından. Koy iki tane. He. Hadi. Yes. Oo! Ne yaptık lan? Golden pet geldi. Kaç kaç geliyor göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Niye göremiyorum? on dört. Çok güzel. Biz bütün petlerimizi golden'a çevirelim oğlum. Seni de çevirelim. Hadi bunu da çevirdik. Hadi. İki tane şans var. Daha. Bir daha. Pet gitti. Arkadaşlar petimizi alıyormuş. Vay hain. Bu arada on bir tane dizdik. Hadi lan yaklaştık. Yarısı. Arkadaşlar çok güzel. Bu arada uçuyoruz lan. Oha uçuyoruz. Oo iki tane. Gel abim. Evet arkadaşlar biraz koşu bandında. Koş abicim koş. Koşalım biraz. Ben de koşuyorum. Hadi siz de koşun arkadaşlar. Tamam yeter bu kadar. Yeter, yeter oğlum. Yeter. Biz bir merdiven dizmemiz lazım. Kaç tane merdiven kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. Oo, var biraz. Oo. Aa, ama yarıladık arkadaşlar. Bir tane daha pet açalım bence. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Açalım. Hadi gizemli gelsin be. Bir kere de be. Takipçilerim için açıyorum. Sizin için basıyorum şu an. Sizin için. Oo, kristal limon. Çok güzel. Şunu, şunu koy. Heh. Tamam. Arkadaşlar çok güzel getirdiniz. Şöyle iyilerini al. Evet. Tamam abi yedi tane koy artık. Hadi bitsin arka arkadaşlar ya. Aa, hadi bitirmemiz lazım bunu. Hemen şöyle hemen alamıyoruz değil mi? Daha yok değil mi? Neyse bak. <laughs> Çok güzel. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir bir tane bir tane merdiven alalım. Bu arada yarısından fazlasına geldik. Çok az kaldı. AsilXplay başaracak bunu. Başaracağız lan bunu. Başaracağız. İki tane daha koyduk. Bas. Bas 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 bas. Bas bas abi bas. Arkadaşlar hemen şöyle şöyle üç tane daha koyduk arkadaşlar. Geçeceğiz lan buraya, geçeceğiz. Çok motive oldum arkadaşlar. Geçeceğiz abi buraya. İki tane daha koy hemen. Oo. Arkadaşlar bakın hedefimiz şu. Üçlük. Daha iyileri var mı? Yok. Aç abim.
Bakmıyorum. Be bu geldi. Aa, dur, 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 dur. Bakayım aynı petten var. Oo arkadaşlar şu üç tane aynı petten koyacağız. Hazır mısınız? Sizce çarpı mı gelecek yoksa kabul mü edecekler arkadaşlar? Yorumlara ya. İki tane çarpı hakkımız var hadi. Bakmıyorum. Çarpı geldi lan. Arkadaşlar çarpı geldi. Zarara uğradık. Dolar kazanıyoruz. Oha! Daha var bir sürü. Bakalım. Hop. Arkadaşlar yüz elli tane. Biz daha yüz otuzdayız. Tamam az kalmış. Ha moral bozmaya gerek yok oğlum. Biz AsilXplays. Biz her şeyi kazanırız. Koş abi bak. Koşalım. Ha, ha, ha. Bu arada baby bu ne lan? For e otuz minutes. Arkadaşlar otuz dakika eğer oynarsanız diyor size çok güzel pet vereceğiz diyor ama bizim ihtiyacımız yok buraya böyle bir şeye. Geri aa elli K'lık pet açıyorum, hazır mısınız? Vallahi bastım. Ne çıktı? Melon Shark. Melon Elephant. Melon Shark. Güzel abi. Bak mesela Melon Shark'ı taktık hemen. Oo, yirmi üç yirmi üç oluyor. Oha! Ne diyor oğlum? Oha arkadaşlar oha. Bas iki tane daha koy. Hadi arkadaşlar bakın yüz otuz beş tane koyduk, yüz elli tane, hadi kaç kalıyor? on beş, on beş. Koy abi. Hadi arkadaşlar çok yaklaştık. Vallahi çok yaklaştık. Heyecanlandınız mı siz de? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi geçeceğiz buraya. Evet. Arkadaşlar yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kaldı, yüz kırk. Arkadaşlar sekiz tane kaldı. Hadi bakayım. sekiz, altı tane, beş tane, dört tane. Hadi. dört tane, üç tane, iki tane, bir tane. Hazır mısınız? Basıyorum lan. Bu, bu, bu partide tamamlıyoruz. Bir, iki, dur. İlk önce abone ol. Oldun mu? Tamam o zaman. Hadi hazırsan. Bir, iki, üç. Allah tamamladık. Tamamladık arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Size söz verdim. Videomuz bu kadardı. Eğer video çok abone gelirse arkadaşlar, tutarsa videomuz hepsini tamamlayacağız. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.